Sevgili arkadaşlar, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bakın şu anda Antalya yolunda çalışıyoruz. Antalya yolunda bir problem var. Bu sağ tarafta benim gittiğim şeritte dikkat ederseniz bir parlaklık var. Ee, sol şeride göre. Sol şerit daha, bakın rengi soluk, daha dişli asfalt. Bu tarafta parlak asfalt var. Arkadaşlar, parlak asfalt veya ustalarımızın deyimiyle kaymak asfalt demek ne demek? Yağışlı havalarda bunu e, büyük araba şoförleri, otobüsçüler, tırcılar, kamyoncular falan çok iyi bilirler. Küçük araba şoförleri birbirine e, söz, yani öğretirse, sevinirse bizim de üstümüzde kalmasın. E, hatırlatalım. Bu kaymak asfalt arkadaşlar, e, araba burada ıslandığında yol yağışta çok kayar. Yani bu dişli asfalta göre şu görmüş olduğunuz daha koyu, daha basık asfalt daha çok kayar. Özellikle yağmur, yağmurlu havalarda çok kayar. Şimdi bir de görüyorsunuz mevsimsel yağışlar oluyor. Yani bakın şimdi bulutlar bir yerde var, bir yerde yok. Ee, görüyorsunuz bu mevsimsel geçişler oluyor. Yani arabayı bir rampadan aşağı veya düz bir yolda salarken, giderken sağa doğru veya sola doğru virajı dönüyorsunuz. Ee, yağmur geçişi olmuş, birdenbire suyun içine giriyorsunuz ve altınızdan araba kayıyor gidiyor. Ee, tutmak mümkün olmuyor. Bunun şoförlükle bir alakası yok. Sadece bilgiyle bir alakası var. Yani biz ağır vasıta şoförleri olarak elimizden geldiğince bu parlak asfalt denen olaya elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz. Fakat küçük arabaları görüyorum. Ya biri sağa çıkmış, biri sola çıkmış, yoldan çıkanlar var. Allah korusun ölümlü kazalar var. Arkadaşlar, mümkün olduğu kadar bu yağmur geçişlerinin olduğu mevsimlerde e, parlak asfalttan gitmemeye veya giderseniz de yavaş gitmeye çalışın. Kontrollü gitmeye çalışın. Virajları dönerken ilk önce virajı yoklayın. Bakın e, ne durumdadır. Yağış geçişi olmuş mu, olmamış mı? Yani e, sonuçta anlatmak istediğim tedbir. Tedbirimizi alarak gidersek bu parlak asfalt denilen e, kötülükten dikkatli bir şekilde geçmiş oluruz. Ee, yine söylüyorum, ağır vasıta şoförleri, otobüs şoförleri bunları çok iyi biliyor. Fakat küçük araba şoförleri e, iyi olanlar da var fakat dikkat edemeyenler de var. Bu yağış geçişlerine ve parlak asfalt olayına lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Hepinize hayırlı yolculuklar, kazasız cezasız inşallah.